Bir şey istiyorum. Heyecan, heyecan, heyecan.
Sayın Başkanım, öncelikle Kurban Bayramınızı tebrik ediyoruz. Bizim aracılığımızla sizden ricamız Zeytinburnu'ndaki ve tüm Türkiye'deki vatandaşlarımıza bir bayram tebrik mesajı alabilir miyiz sizden?
Evet, öncelikle teşekkürler ediyoruz. Başta Zeytinburnu hemşehrilerimiz olmak üzere bütün vatandaşlarımızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Mübarek Kurban Bayramlarını en içten dileklerimle tebrik ediyor, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tabi her bayram olduğu gibi bu bayramda da duamız şudur ki Cenab-ı Allah bir dahaki Kurban Bayramı'na yeryüzünde hak ve adaletin kurulduğu, aç ve açıkta bir tane kardeşimizin kalmadığı bir bayrama ulaşmak. Çünkü hakikaten güzel bir bayramı idrak ediyoruz. Manevi duygular içerisindeyiz ama yine bir buruk şekilde bayramı geçiriyoruz. Neden? Başta ülkemize baktığımızda ve İslam alemine baktığımızda vatandaşlarımızın ekonomik sıkıntılar içerisinde olduğunu, maddi ve manevi büyük sıkıntılar çektiğini görüyoruz. Buna yeniden Refah Partisi olarak daha farklı üzüntü içerisinde. Neden? Çünkü halkımızın, milletimizin kaynakları bol. Bunlar meydana çıkartıldığında, adil bir paylaşımla dağıtıldığında Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan hocamızın da ifade ettiği gibi zekat verecek insan dahi bulamayız. Böyle bir bolluk bereket içerisindeyiz. Maalesef ki maalesef gereken doğru yönetim olmadığı için halkımızın büyük bir ekseriyeti sıkıntılar içerisinde. Aynı şekilde yeryüzündeki İslam coğrafyasına baktığımızda birçok madenlere, birçok imkanlara sahip olan İslam coğrafyasındaki kardeşlerimizin aç ve açıkta olduğunu görüyoruz. Büyük zulüm altında olduğunu görüyoruz. İnşallah yeniden refah iktidarında da İslam birliğini kurarak, çünkü bu zulümlerin tek reçetesi, tek çözüm yolu olan İslam birliğini kurarak inşallah İslam birliği öncülüğünde kuracağımız yeni bir dünyayla bu zulümlere son vereceğiz. Ve Allah'ın izniyle o zaman göreceğiz ki toplum olarak, millet olarak çok daha huzurlu, çok daha mutlu bir bayram geçireceğiz. Çünkü bileceğiz ki o zaman aylan bebekler o soğuk sularda kıyılara vurmayacak. Çünkü bileceğiz ki Myanmar'da o minicik yavrular o Budistlerin, o zalimlerin elinde kızgın saçlarda pişirilmeyecek. Çünkü bileceğiz ki o zaman Suriye'de, Irak'ta, Afganistan'da kardeşlerimiz de huzur içinde mutlu bir şekilde ülkelerinde, vatanlarında bayramlarını geçiriyor olacak. Bizler yeniden Refah Partisi olarak bu manevi dua ile birlikte bu duanın fiiliyatı olan çalışmaları da canla başla yapıyoruz. Bütün Türkiye'de teşkilatlarımız ayakta, elhamdülillah.
Genel Başkanımızın öncülüğünde milletimize ulaşıyoruz. Bütün çözüm haritalarının, işte buyurun yılda yüz elli milyar dolar milli kaynak kitabımızın, buyurun burada seksen bir ile altı yüz otuz dört Refah Projesi kitabımız, milletimizin sorunları ve aynı zamanda çözümleri kitabımız. Yani kitaplarıyla elhamdülillah bunu ortaya koymuşuz ve Allah'ın izniyle gelir gelmez bunları tatbik etmekle birlikte vatandaşlarımızın, milletimizin ve bütün İslam aleminin yüzünü güldüreceğiz. Bu çalışmalara da bu vesileyle bütün halkımızı, başta Zeytinburnu hemşehrilerimiz olmak üzere bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz. Allah'ın izniyle refah gelecek, yüzler gülecek diyoruz. Esselamu Aleyküm.
Bize vakit ayırdığınız için teşekkür eder. Sizin ve teşkilatınızın bayramınızı tekrar tebrik ederiz. Hayırlı bayramlar başkanım.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.